Selamun aleyküm. Bugün Fatiha'nın sırları hakkında sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Uyumak üzere yatağınıza geldiğiniz zaman bir Fatiha ile İhlas suresini okursanız ölümden başka her türlü tehlike ve zarardan korunur, emniyet ve güven içinde bulunursunuz. Yine başka bir Fatiha uygulaması, sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra kimseyle konuşmadan, oturduğun yerden kalkmadan kırk bir defa Fatiha suresini okuyanın Allah ne muradı varsa onu verir. Fakir ise zengin olur, borçlu ise borcunu öder, hasta ise Allah'ın izniyle şifa bulur. Zayıf ise güç ve kuvvet bulur. Garip ise izzet ve şeref sahibi olur. Halk arasında, toplumda çok itibar sahibi olur. İşi beğenilir, sözü dinlenir, geçerli söz sahibi olur. Düşmanların yanında heybetli ve korkunç baba yiğit görünür. Dostların yanında ise gayet sevimli ve muhabbetli görünür ve devamlı emniyet ve güven içinde bulunur. Yine aynı şekilde kırk bir defa okunduğunda Fatiha suresi eğer görevinden ve mevkinden azledildiyse kırk gün içinde hiçbir eksik yapmadan kırk bir defa her gün Fatiha'yı okuyacak olursa Allah'ın izniyle o kimse görevini geri iade eder ve ondan ilk görevinden Allahu Teala daha hayırlı, daha iyi bir görev kendisi nasip eder. Fatiha'nın fazileti bereketiyle Cenab-ı Hak bu kulunu memnun eder. Allah Teala'nın en faziletli sözü olan Fatiha'yı okuyan Allah elbette memnun edecektir. Bundan daha normal ne olabilir ki? Yine aynı şekilde Fatiha suresini kırk bir defa ağrısı, sancısı ve sızısı olan kişi okursa Cenab-ı Hak şifa verir. Göz ağrısına müptela olan kimsese ağrıyan gözüne aynı şekilde kırk bir defa Fatiha'yı okursa biiznillah Allah'ın izniyle şifa bulur. Bu anlattıklarım elbette Fatiha'nın sadece birkaç tane sırrıdır. Fatiha'nın daha nice saymakla bitiremeyeceğimiz sırları vardır.
Bugünlük dostlar benden bu kadar. İnşallah başka bir duada yine başka duaların faziletlerini ve sırlarını anlatmak üzere sizden ayrılıyorum. Allah'a emanet olun. Yine görüşmek üzere.